Yarasın ağam.
Sıla, böyle oturmak ister misin?
Rahatsız olma abay.
İnsan böyle zamanlarda kendini ne kadar şanslı hissediyor değil mi?
Evet, gerçekten öyle. Sohbet derinleşti mi?
Hı hı.
Ben emretmişsin Ali ağam.
Gel bakalım Osman, geç otur şöyle. Otelden ayrılmadan önce ben de seninle görüşmek için bekliyordum.
Dinliyorum, buyur.
Eğer kabul edersen töreyi yerine getirme görevi senindir. Böylece hem amcanın intikamını almış olursun hem de aşiretin şerefini kurtarırsın.
Celil, haydi yatalım. Ben hiç iyi değilim.
Ben de şu kıza bakayım. Dilan! Dilan!
Adam demez mi ben senin deli doktoru olduğunu nereden bileyim diye. <laughs>
Sizin işiniz de çok zor.
Oo, bunun gibi daha neler var.
Zeynep. Geç oldu. Ben sıkıldım, gidelim artık.
Kabalık ediyorsun.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Ömer. Çok özür dilerim. Ömer.
Ne oldu şimdi? Niye gitti?
Sıkıldım dedi ya.
Efendim? Ne? Ne demek Dilan yok?